Evet, e, bugün şimdi ben köylüleri getireceğim demiştim. Çünkü bir tık bazı eşyaları alamıyorum falan edemiyorum. Buraya dizdim köylülerin hepsini. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir falan daha var. Şimdi bunları zombi köylüye dönüştürüp altın elma verdim. Ee, şimdi daha varmış, bir tane daha var burada. Bunu dönüştürmedim daha. Bunun için bir yer ayarlamam gerekiyor. Bir iki tane daha gelecek. Bunları da dönüştürdükten sonra tamam olur herhalde diye düşünüyorum. Ee, burada küçük zombi. Bunu öldüreceğim artık ya da kalsın burada ya. Abone olunuz diye bir şey yapmıştım burada. Bunların hepsi dönüşecek. Ondan sonra videoya devam edelim. Bakalım bunlara neler getireceğim. Çok fazla şey var. Onları ayarlamaya çalışıyorum bir yandan da. Bir yandan da zombileri Nether'dan yol yap. Gel. Gerçekten de bir tık değil, bayağı bir sıkıntıymış. Ama gelirken tabii rahat rahat. üç, üç ila beş saniye arası gelebiliyor olmam detayım. Bir tık bunu yapmama daha çok teşvik ediyor. Bunlar da var bir de yolda. Bunlar da duruyor. Bazen. Buralara tekne falan koyuyorum bu şekilde. Bunlar da inip bununla ya da onun içinde doğuyor. Bu da kolay kolay yerine yerleştirmemi sağlıyor benim. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı şimdilik. <clears throat> Bu arada birazcık altın elma, altın elma, e, altın elma craftladım. Göz falan kastım bir iki, üç, dört tane. Yok, bir iki tane kastım sadece. Bunları vardı zaten. Şimdi bu kadar. Devam ediyoruz. Bakalım neler yapacağız. Bir de bu kısımları ben göstermek isterdim ama hepsini yaptıktan sonra göstereceğim. Çünkü kır, koy kır mantığıyla olacağı için bazılarında, e, çok fazla zaman kaybolur. kırk beş dakika sadece şurasıyla düşüyor. Şurası kırk beş dakika sürdü. Evet, sadece şurası bir, iki, üç, dört. dört tanesi kırk beş dakika. Hani başka hiçbir şey demek istemiyorum. kırk beş dakikada şunlar ayarlanır mı? Yok yani. Şunlar beş dakika. <laughs> beş dakika koy kır bitti. Direkt üç dört defa dene bitti. Bunlar kırk beş dakika sürüyor bu tarzı şeyler. Her neyse, ağlamaya gerek yok. Devam edelim. Bakalım neler olacak. Bu sırada birazcık A F K kaldım. Dinlendim biraz. Gözlerimi dinlendirdim falan filan. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. Ne yapıyorsun lan? Bu arada her neyse.
Evet arkadaşlar, birazcık köylüleri ayarladım. Son iki köylü kaldı. Bunları da yorumlar kısmında söylerseniz sevinirim. Şimdi neler ekledim, neler çıkarttım, neler yaptım. Bu kısma gelelim. Burada üç tane rahip var. Çürük et satmak için aldım. En sonunda bu şekilde komple inderincisi falan veriyor. Kullanacak mıyım? Büyük ihtimalle çürük et altın farmı yapınca çok lazım olacak. Buraya geldiğimizde silahtar var. Balta ve kılıç için. Burada zaten set direkt. Bu kısımda ise direkt çapa, kazma, balta. Burada elmas setlerimiz falan var. Burada bu şekilde. Ok satıyordum da birle bir çok fazla satmadım bu aralar. Buraya geldik. Tuğla aldım bundan paso. Ee, taş ve diorit, diorit satacağım. Buradan şu ve burada kuvars bloğu ve sütunları falan lazım olur. Yol yapmak için evleri yaptıktan sonra evlerde de lazım olur. Bir de iki tane bundan yaptım bu şekilde. Sarı terakota ve beyaz terakota çıktı. Onlar da güzel bir şekilde çalıştıracağız. Yol, şey, şehir yapma aşamasında çok lazım olacaklar. Kırılmazlık üç. Bayağı bir pahalıya satıyor bu arada bunlar. Tüy düşüşü bir falan var burada. Verimlilik beş, on sekiz kârdır. Keskinlik ikiye gerek yok. Deniz şansı iki falan var. Burada dikenler üç ve onarım var. Burada ise keskinlik beş, koruma bir, bağlama alenti vesaire vesaire var. Bu iki köylüyü daha ayarlamadım. Yorumlar kısmında e, hangisi olursa onu yapacağım. Buraya geldik. Burada köylü açtım biraz. Normalde dört taneydi. altıya çıkarttım bunları. Bir tanesi kabak vermiyor. O kötü oldu. Onun dışında gerisinin hepsini kabak verdiğini göreceksiniz. Ve bakalım hepsi kabak falan veriyor. Kabak alıyor. Veriyor değil. Bu şekilde ayarladım. Şimdi ufak bir base çalışması yaptım. Burada böyle büyülerimin üstüne falan böyle isimler yazdım. Hepsini yazmadım. Verimlilik, tüy düşüşü, keskinlik beş, dikenler üç, kırılmazlık üç, onarım. Burada balta, kılıç. Daha bunda diğer kimler yeni geldi. Burada demir alanı, elmas alanı, yemek alanı, kitaplık, demir, elmas, redstone, bakır, gold, altın blok, lapis. Burada da diğer bloklarımın kullanacağım blokları bu şekilde dizayn etmiş oldum. Şimdilik bu kadar. Ee, yeter. Daha kitap satıyorum aslında burada da. Buralara falan biraz chest eklesem çok güzel olacak. Hatta şimdi onu yapalım direkt. Bölüm arasında. Bölüm arasında alakaya. Bölüm arasında yapacak mı? Şimdi yapayım. Şimdi şu sandıkları aldık.
Oo, şunu şöyle kıralım hemen. bir, iki, üç, dört. Bayağı bir kitap var bu arada. Hani bu kadar yeter falan diyeceğiniz, diyecekseniz bayağı bir kitap var. Şimdilik belli bir kısmını burada tutacağım. Sat sat sat. Eğer full biterse o zaman. Çünkü hepsi almadığı için orada durmasına gerek yok. Şu kadardan daha alayım şöyle. Tamam, bu kadar yeter. Ee, farmlara falan bakıyorum arada. Şunlara. Biz bu falan da bunu tam toplamadım. Bu da bu kadarlık falan var. Başka yok. Bu da fullenir aslında, bir dakika. Şu kadar fullenmiş oldu. Daha bir şey yapmadığım için şu an birikiyorlar da biraz yakın zamanda kullanmaya başlayacağım zaman hepsi biter büyük ihtimalle. Ee, köyleri zombi köylüden çevirdim. Bizim zombi yok artık arkadaşlar. O öldü. O yedi. Yorumları O yedi alana kalp atıyorum. Şimdilik e, zaten artık başka bir şey yapmazdık büyük ihtimalle. Şunları da dönüştürdüm. Ondan sonra öldü. Yanlışlıkla artık iteliye iteliye götürdüğüm için en sonunda ölecekti zaten. Yani yapacak bir şey yok. Bunları dediğim gibi bu ikisini bu arada gördüğünüz gibi setler kırılıyor. Hard moda aldıktan sonra set met kalmadı bende. Kırılıyor, direkt kırılıyor. Yani bu yüzden onarım çok şarttı. Diğer büyüleri şu an elli üç seviyem var. Normalde çok daha fazla vardı. Bunun sebebi şey, bunun sebebi bunları isim basarken X P gidiyor ya, o yüzden bir tık fazla gitti gibi. Her neyse, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Öptüm. Yakında farmlar ve mob farmları gelecek. Hatta yakında direkt End City yanmasına bir daha gideceğim birazdan. Elytra ile birlikte. Onarım ve kırılmazlığı aldık. Artık Elytra ile bizi kim durdurabilir? Şöyle hemen onu basayım. Hatta daha basmadım bile. Hiç. Bakın tertemiz. Elytra'yı getirdim, kattım buraya. Bu arada okum bitti. Burada da ana. E ne alaka, bu zombi köylüydü.
Ne alaka? Zombi köylüydü ve bu hale gelmiş. Anlamadım. Haritacı bir tane ayarlamak istiyorum bir yandan da. Her neyse bir tanesini haritacı ayarlayayım. Olmadı ben bir iki tane daha bulurum zaten. Her türlü burada hiçbir sıkıntı yok. Siz yorumlar kısmında hangi köylü daha da karlı olur görün yani, şöyle göstereyim bir ufaktan da. Ş-, e, X rahip, bu demir setler falan. Burada üç tane okçu ve burada bayağı bir köylü var. Şimdi şunu açmak için zümrüt var, tamam okey. Şöyle katayım şunu. Hem de burada nasıl bunları böyle yaptığımı göstereyim. Bu bu şekilde olmaz, böyle olması gerekiyor ki. Şöyle götüreyim, şuraya ittiriyoruz. Reis diyor ki ben şeyim diyor. Şeyim diyor da tam ne olduğunu anlamadık. E, tam bu şekilde yapıyoruz ve boş haritaya zümrüt veriyor. Şimdi enayilik gibi bir şey çünkü bunu direkt kızıl taşla yapabiliyoruz ama gerek yok, sıkıntı yok yani. Bakalım okyanus kaşifi haritası verdi bir tane. Bir zümrüt bir pusulay karşılığında istiyor. Cam satabiliyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk. Şimdi benden ne istiyordu bu? Bir tane pusula istiyor. Okey. Ee, demir ne var mı bende? Ee, bu arada domuz eti yemiyorum ha. Bu burada olduğuna bakmayın. Bu domuz eti köylüyü ayarlarken geldi. Z-, şeyi, onu Hoglin'i öldürdüğümde direkt orada envanterimde duracağını atmışım direkt oraya. Şimdiki burayı alalım. yedi tane. Demir. Demir de bu kadar kaldı artık. Şöyle bir şeydi galiba ya. Heh, burada. dört demir bir tane kızıl taşmış. sekiz tane alsam yeter o zaman. iki tane alacağım ki açabileyim birazcık daha. Bunu bu şekilde kağıda sardığımızda da oluyordu galiba değil mi ya? Ben bir yanlış mı hatırlıyorum? Allah Allah. Heh, kağıtlar bu tarafta kalmıştı. Da kağıtlar kalmadı orada da. Şeker kamışları buradaydı. Onları ben şekere çevirdim. Z-, zayıflık iksiri yapabilmek için. Bir de Türkçe öğrensem neler anlatacağım da. Heh. Bu şekilde aynen. Doğru hatırlıyormuşum. Bunu bu şekilde de yapabiliyoruz.
Şu iki taneyi de buna çevireyim. Şöyle bir. Burada boş harita varmış. Tamam, çok iyi. Şimdi bize bundan ver. Üç tane aynı yerinkini verdi. Okyanus Tapınağı. Bedava free gold lan bu direkt. Şu camlar bir işe yarayacak sonunda. Fazladan yapmıştım yanlışlıkla. Ondan dolayı şimdi bir işe yarayıp satabileceğiz bunlardan da. Şöyle alalım. O beş tanesine bir zümrüt veriyor. Bu köylü mantıklıymış lan, bir dakika. Orman kaşifi ise severiz. Pusula sat diyor bir zümrüte. dört demir bir kızıltaş eşittir bir zümrüt eder mi? Demir farmınız varsa eder dersiniz direkt, hiçbir sıkıntı yok. sekiz, on iki. dört, sekiz, on iki, evet. Tamam. üç tane bundan daha yaptım. Pusula. Bu neyi gösteriyor hala çözemedim şu pusulayı. Birazcık daha açalım. Orman kaşifini alayım ya. Orman kaşifini de alayım bari. Almak gibi niyetim yoktu. Onu açacaktım komple de. Şuraya gidip geliyorum çok fazla artık. Şöyle yap. Tamam. on iki tane yapmışsın ya. Bir, bir kere de tek seferde yapayım. Bir daha bir daha uğraşmayayım. on iki tane yaptık. Köylüler bu şekilde. Köylüleri detaylı bir şekilde gösterdim. Bakalım bundan ne veriyor? Flame veriyor. Ha, boşluk sandım. Meğersem bu açık gri sancakmış. Oo. Aldım altı tane. Hepsi aynıdır büyük ihtimalle. Çünkü hepsi üst üste stacklenebiliyor. Tamam. Şimdi sarı sancak önemli. Gri sancak. Sancak. Dünya sancak deseni. Bu neden stacklenmedi? Zümrütleri iş mi koyuyorum birader? Tamam. Flamalar falan var. Şunları şimdilik buraya atarım. Sonra düzeltirim belki. Bu iki yere gideriz herhalde. Şimdi Elytra'ya basabiliriz. Gönül rahatlığıyla. İyi oldu şu camları satacak olmam. Güzel. Boş harita da alırım. Kebap. Olmadı pusula satarız.
Şimdiki zümrütleri buraya atacağım. Başka bu boş haritam burada. Kağıtlar. Kağıtlar da gelsin. Barut da gelsin. Artık Elytra ile uçabiliriz. Şunları bırakalım. Bunları bırak. Şimdi gelelim buraya. Hemen onarım. Kırılmazlık üç. Bam bam bam. Bam bam bam. Bitti. Çok iyi. Havai fişek. Yapıştırdım gitti. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Şimdi yukarı çıkalım. Gece değilse güzel bir şekilde bir ilk uçuşlarımızı gerçekleştirelim. Uzun zamandır Elytra kullanmadığım için. Kapı yapmadım daha buraya. Oba. Hoppala. Düz yirmiye son artık. Sonunda bunu yapabildim. Artık rahatlıkla şöyle. Bak yine yapamıyorum. Bu arada rahiplerde tecrübe iksiri de var. Onlardan o şekilde alabileceğim artık. Hiçbir sıkıntı yok. Artık biyom her türlü bulurum. Bu şekilde daha rahat olur. Ee, çöl biyomu falan. Ee, tapınak falan var. Orman tapınağı, su tapınağı, çöl tapınağı. Onları çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın. Bay bay.